Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şu sol tarafta görüyorsunuz dükkan yazıyor, ücretsiz diyor. <clears throat> Evet. Bakın ben birazcık kupa kastım. Şurada 400 oldum. Şurada ücretsiz star hediyeleri var. Evet. İlk 100 star hediyesini açalım. 100 tane. Ender, süper Ender. Tamam, bir şey yok bunda. Ender. Yine süper Ender. Bunda da bir şey olmadı. Ender. Hadi bunda bir şey hissettim. Olmadı. Bunda da olmadı. Sıkıntı yok, daha çok var ya. Ender. Süper Ender. Yine o neden hiçbir şey gelmiyor? <clears throat> Allah Allah. Emz var. Bunda da bir şey olmadı. Şöyle seri seri açsak. O gizemli. Efsanevi. Hadi. Hadi be. Hadi be. Ya. Of. Ender. Süper Ender. Hadi bir karakter be. Süper Ender. Ender. Tamam. <clears throat> Yine Ender. Süper Ender. Destansı. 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 500 iyidir. Süper Ender. İyi ya bunlar yine de. Birazcık ileri gidiyor. Ender. Abi şey çıkmadı. Aga neden hiçbir şey çıkmadı ya? Süper Ender. Süper destansı. Hadi gizemli. Ne verecek acaba? Oğlum Cevher ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Dursun. O yine gizemli. Oo iyi bak bu. Destansı. İyi, o da iyi. Tamam. Şöyle seri seri açalım ya. Bir efsanevi verdi bir kere, başka vermedi hiç. Ha, bir karakter ver be. Hadi ne olur. Süper Ender destansı. Destansı. Of, destansı da kaldı. <clears throat> Neyse, sıkıntı yok. Aa, neden bu Ender'de kalıyor sürekli?
Tamam. Abi karakter ver ya. Süper Ender. Gizemli. Ya of. Aha. Kostümmüş be. Neyse iyi, inşaatçı Jacky. İyi iyi. Bu iyi. Ender. Ender. Geç geç geç. Destansı. Destansı. İyi. Süper Ender. Seri seri. Ems. Seri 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 seri. Süper Ender. Ender. Aa, bitmiyor bunlar. Gizemli. Gizemli ne geldi? Uy. Süper Ender. Kus. Kus. <laughs> Çok iyi. Tamam. Ender. Bu da aynı. <clears throat> Yine Ender. Abi bir efsanevi at hadi ya. Bir efsanevi karakter gelmez mi? Süper Ender. Ender. Hep Ender oluyor. O destansı. Neyse iyidir. Kullanılır ya. Ender. Hızlı hızlı açalım, daha var çünkü. Süper Ender. Bir efsanevi vermez mi buradan be? Destansı. Ender, Ender, Ender. Ender'de kaldı. Destansı. Ben de bir şey sanmıştım ya. O. Gizemli. Ya gizemli de kalınır mı ya? Oo bak bu da iyi. <clears throat> Destansı. Birazcık kısalım sesini. Destansı. Üst üste attım. Ender. Ender. Yine Ender. Süper Ender. Bir şey çıkmadı ondan da. Ender, Ender, Ender. Şansım mı çok düşük? Neden böyle oluyor bilmiyorum ki. Ender, Ender, Ender. Ender, Süper Ender.
Ender. Ya bir tane. Bir tane şöyle be. Destansı dedi. Bir tane efsanevi verdin ya. Az değil mi bir tık? Seri seri açalım. Yine Ender. Seri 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 seri. Süper Ender. Aa, abicim hep Ender'de kalıyor bu. Supercell bana yanlış mı gönderdin yoksa ya? <clears throat> Bu terslikte bir iş var. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Oo, destansı. Destansı, destansı, destansı. Uy, bul, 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 bul. Hadi bakayım. Tank. İyi. Ama bir efsanevi vermesini beklerdim yani. De vermez herhalde ya bu saatten sonra. Az kaldı zaten. Yok. Vermiyor ama. Ender. Süper Ender. Bak kasıyor ya. Tam böyle açılma anında kasıyor. Bakalım neler gelecek. Heyecanlıyım. Bir anda efsanevi yazarsa. Bakalım. Yok. Çıkmadı bundan da bir şey. Ender. <clears throat> Ender destansı. Hadi be. Ender. Abim düzgün bir şey yok mu ya şuradan? Tam iki karakter verdin kabulüm, ona da şükür. Ama şuradan gizemli. Hadi be. Efsanevi olsaydı keşke. O ne? O ne? Ay! <laughs> Çok iyi. <coughs> İşte bunu istiyorum ya. Devam devam devam. Çok iyi çok iyi. Sevdim. Devam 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 devam. Ender. Ay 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 ay. Ay. Ya. Of. O kadar efsanevi çıktı ya. Yapma ya. İki kere efsanevi çıktı ama iki kere çıktı o efsanevi. Yapma ya. Allah kötü oluyor. Neyse biraz daha açalım şöyle. Süper Ender. Destansı. Altın. Ender zaten önemli değil.
Bir saniye. <clears throat> Evet. Aa, bitmiş. Tamam. 5 star hediyesi. Ona da bakalım. Ne oldu? Bir saniye. Heh. Yok. Karakter çıkacağını pek sanmıyorum. Öyle hızlı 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 hızlı. Destansı. Ya şöyle bir karakter daha be. O sonlara doğru. Süper Ender. Bir karakter daha bak. 3 tane var. 3 tane. Hadi Süper Ender. Ender, Süper Ender. Hadi be. Hadi ne olur be. Ender. Of, yanlış oldu. Hadi. Son. Son. Süper Ender. Destansı. Destansı. Of. Destansı da kaldı ya. Bitmedi. Burada birazcık daha vardı. Şurada 3 tane var. Ender. Bu Ender. Gizemli. Ay, kostümü geldi. Of, çok iyi. Hadi son. Son. Destansı. Gizemli. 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 Hadi bir karakter. Uy, onun da kostümü geldi. Öf, çok iyi. Ay, şimdi gelenlere bir bakalım. Şu geldi. <clears throat> Kostümü var. Ama takılı dursun. Bir bu geldi. Oy, bunun da kostümü mükemmel. Sonra başka ne geldi? Bu var mıydı? Heh, bunun kostümü geldi. Başka da bir şey geldi mi? Buna sanki bir şey gelmiş, gelmemiş. Shelly'e bir şey gelmemiş. Ben bu arada bayağı bir kupa kastım. Bir de şuradaki şeyleri açtım. Açılırsa. Heh, buradaki şeyleri açtım biraz. Öyle. Neyse, buraya kadarmış. Pek de bir şey vermedi ama yine de iyi ya. 2-3 karakter aldım. Evet, şu aldığımız karakterlerle bir savaş atalım bari ya. Birazcık kupa kasalım. Şimdi hangisini alsak? İlk şundan başlayalım ya. Biraz ses kısalım. Heh, iyi, şöyle başlayalım. Primo. Okey. Zaten botlar olur diye düşünüyorum ya. 0 kupaya daha.
Aa, bot yok. Neden öyle? Neden sen çok az vuruyorsun? Shelly olsa ikisini de almıştım ya. Neyse tamam, sorun yok. Birinci olamayacağız büyük ihtimalle. Şu aradan Shelly'e vursak nasıl olur? Şimdi olabiliriz. Umudum arttı. Tamam, iki kişi. Neredeler acaba? Ha, burada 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 burada. Abo 12'lik. Ne yaptın sen öyle? Vuramazsın ki. <laughs> Hadi bakayım. Birinci olduk. Çok iyi. Aa, bir kişi mi öldürmüşüm? Neyse iyidir, sorun yok. Devam devam devam. Bir de şunu test edelim. Şu var ya. Hı. Yükseltelim de ya. Şunu da yükseltelim.
Costly mistake.
Bir daha yükseltelim. Bunu da bir daha yükseltelim. Go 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 go, hadi hadi hadi. Çok iyi. Nita. Tamam, çok da bir güçlü karakter yok gibi. Şu yükü şuradan alalım. Öbürüne göre bir tık daha fazla vuruyor gibi. Okey, iyidir iyidir. Çok iyi. Alamadım. Nita burası boş değil. Ben şöyle ufaktan bir kaçtım oradan. Yapma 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 yapma. Acıdı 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 acıdı. Aha. Hı. Of. Çok iyi. 3 kişi öldürmüşüz. İyi iyi, mükemmel. Sevdim ben bu karakteri. Şey deneyelim şunu. Yükseltelim bunu da.
Bir tık torpilli oldu ama. Sıkıntı yok. Go. <clears throat> Bakalım ilk defa oynayacağım bununla. <laughs> Hoppa. Şuradan ortadan vursam. <clears throat> Neyse aldı zaten Dynamike. Bu üç vuruş da aldım iyi. Güzelmiş. Abo testereyle geliyor adam. Vur bir tane. Yapma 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 yapma. Vurmadı. İyi misin dayı? İyileşti. Şu bizim takım arkadaş da gelsin. Gel gel gel. Ay o hasar neydi öyle? Ne biçim hasar verdim adamlara. Mükemmel. Bu acaba savaş topunda nasıl olur? 3 kişi bir anda almam yok mu? Tamam, Colt falan var. Şimdi. At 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 at. At Ömer 753. Ver ben atayım be. Hadi be hadi be. <clears throat> Neyse tamam iyi. Attık. Ben şuradan hepsini çeksem şuraya nasıl olur? Hoppa alamazsınız onu. Ay ne biçim hasar verdim öyle. Hadi bakayım. Çok hızlı bitti. Kolaydınız. Oo ne biçim görev yaptım öyle. Niye söylemiyorsunuz? Savaş topunda bayağı görev varmış. Şuradan bir şey açıldı. Sprey. Ha okey okey tamam. Anladım. Oo bunların hepsini seçebiliyoruz mu? Ha. Seçemiyoruzmuşuz. Hepsi paralı mı bundan? Neyse kalsın o zaman. Ama bu savaş topu da çok iyiymiş. Üçünü birden alabiliyor böyle çok iyi. <clears throat> Ne oldu be? Olmadı. Aha. Ben kenardan atarım bu golü. Evet, sağdan gidiyordu. Şut, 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 şut. Hadi be, hadi be. Hadi bakayım. <laughs> İyiydi. <clears throat> Ultim de var. Ben bunları çeksem şu tarafa. Şöyle. Şöyle bir vursam, iki vursam, üç vursam. Tamam. Primo neden kaçtı? Hadi bakayım. Bu da kolaydı. Aa, çok iyi kupa kasılıyormuş bununla. <clears throat> Ben bunu biraz daha level basarım. Come on baby. 7 seviye yaptım. Bir de şeyle atalım ya. Şeyle 10 seviye. <clears throat> İyi hasar verir. Hem de bayağı iyi hasar verir. Surge. Sıkıntı çıkartır mı? Çıkartır tabi. Ya sen benim orada olduğumu nasıl tahmin edebiliyorsun, öyle sıktın ya. Allah Allah. Pardon. Gel gel. Alsana topu, gel al. Geldi de aldı da adama. Yalnız Bibi hakkını veriyor. İyi oynuyor. Tamam, aldım. Canım az. Aa, neden öyle oldu? Atama atama, ne olur atama. Helal be Edgar. Helal be. Hı? İyi mi yaptım orayı kırarak bilmiyorum ama. Edgar hadi be bir vur. Edgar diyorum ya. Bibi. Sanki şeyli bir tık iyi olmadı gibi burada ama. Ya Surge ne çektik senden be? Sen çok iyisin be. Yok. 10 seviye dedik. İyi ki dedik. Nazar değirdik. Bu kim ya? Yok reddet. Neymiş görev? Düşman yok et, hasar ver. Düşman yok et. O zaman son bir kere daha Jackie ile girelim. İnşaatçı abimiz. Bitirelim.
Şimdi şuradan Nita'ya vurabilir miyiz? At bas, at bas, at bas. Helal be. Bu kolaydı. Zorluk sanırım kupaya göre değişiyor ya. Hoppa. Hadi onu da at, onu da at. Atıver hadi. Aha. <laughs> Hadi bakayım. <coughs> Yanlışlıkla bana attı büyük ihtimalle. <coughs> İyi. Bu kim ya? Kabul edelim bakalım. Tanıdık biri mi ki? Aga sen kimsin? Bir dur ya. Bir maç daha atalım var ya. İyi gitti. Şimdi. İlla ki buradan biri gelir demiştim. Sen onu nasıl alacaksın ki? Ne yaptım ben? Aa, adamın eline verdim topu. Gelin bir şöyle. Bir şey yok ya. Ultiyle falan atmayacağım hiç. Ulti lazım oluyor. Gelin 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 gelin. Şöyle bir gelin siz. Ver pasını. At ya da direkt. Helal ya. Kolay da. Bir bitti. Aa, hepsi sonda kalmış be. Aga son bir kere daha şey yapılır bu arada. Bakalım. Yok, star hediyesi olacak. Son bir kere daha atılır bu maç. Son son. Başka yok. Adamın ismi Matador muydu, ben mi yanlış gördüm? Evet, Matador. Tamam. Okey, kolaydı. Şuradan ben ultiyi bassam nasıl olur, bütün hepsini bir yere toplasam. Şöyle yine aynısı. Vurdum vurdum, birini öldürdüm. Ben alabilir miyim? Alamadım.
Attım. Victory. Öf be. Hepsi tamamlandı. <clears throat> 2000. 2000. Ne diyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ender, Ender. Ya öf. Aha, son şeyde kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok ya. <clears throat> Abi sen kimsin, bir dur ya. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oruç tutan ya bir dur, bir kapanış yapalım. Şuradan sessiz alamıyor muyuz? Rahatsız etme. Heh. Görüşürüz. Oruç tutan kişilerin oruçları kabul olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Bay bay.